Abdurrahman. Başla Abdurrahman.
Ne Abdurrahman'ı ya. Ne Abdurrahman'ı ya.
<laughs>
Neyse. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Abdurrahman diyen biri var. Sesi full kısmayayım da.
Benim Abdurrahman.
Abi deme lan. Neyse arkadaşlar, ben bugün yeni bir hesap açtım.
Abdurrahman, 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 Abdurrahman.
Deme şunu ya of.
Tamam.
Deme deme, güldürüyorsun beni bak. Arkadaşlar 1000 kupalık bir hesap açtım. Yani para yatırıyorum bu hesaba. Arkadaşlar bu hesaba para yatırıyorum.
Abdurrahman. <laughs>
Yeter artık.
Tamam Abdurrahman tamam.
Arkadaşlar bu hesaba para yatırıyorum ben. Bakın arkadaşlar. Piper'ı var.
Çok iyi bir hesap lan.
Frank'i var.
Biz böyle bir hesap açtık yeni daha.
Tara var.
Bu bana bir karakter bile çıkmadı. Bu çocuğa çıktı hepsi. Vallahi. Bana diyor ki
Ben para harcıyorum bu hesapta. Ya bir susar mısın? Ben para harcıyorum bu hesapta ama sadece Megok'ta açtım. Cin çıktı yani.
bir de diyor ki benim evimde bal var diyor.
Evet var.
Kerem böyle bana. Süper küçük süper küçük. Sen diyordun ya ne taklit yapıyoruz. Ne diyordun?
Ya. Gel 5 saat tablet oynayalım. Neyse ya.
Gel.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz oyuna.
Gel ve sadece kadar tablet oynayalım.
Git ya git.
<laughs> Abdurrahman. <laughs>
Bir daha deme.
Tamam demem. Bu arada
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bu arada Brawl Stars ekranını görüyor musunuz arkadaşlar?
Batar. Tabii ki görüyorlar.
Dur ben de bizim videoları, bu videoyu izleyeyim senden.
İzlersin.
Beğeneyim var şimdi. Bakayım. Ben de bakayım. Abdurrahman.
Şimdi çektiğim YouTube videosuna bakıyor ya.
Bakayım. Senin çektiğin YouTube videosuna bakacağım şimdi atacağım.
Arkadaşlar yendik. YouTube kanalımın adı bu arada Kerem Kocatürk. Bak yaz oraya.
Ha.
Durun arkadaşlar 2 dakika.
Benimki de
2 dakikalığına bekleyin.
ben de bakayım o zaman.
Dur ben hemen.
Kerem daha. Oo, Kerem'in işi var daha.
Duygu sen Frank'le oyna.
Tamam, gireyim mi maça? Maça gireyim mi Kerem? Maça gireyim mi?
Gir.
Tamam giriyorum.
Bu arada arkadaşlar benim hesapta çok noob da. Gidiyor para satın alıyor gerizekalı. Gidiyor para satın alıyor. Bunun neredeyse bir sürü karakteri var. Yeni hesap açtı. Neredeyse bir sürü bir sürü. Tabii ki satın alıyor. Ben de alsam öyle benim de olur. Yani. Lan bu çocuk ballı bal. Bir de bana diyor ben küçüklüğümden beri elime bal sürüyorum diyor. Doğru olanlar beğensin. Yanlış olanlar yorumlara yanlış yazsın. Biliyorsunuz söyleyin öyle bir şey. Ben bilmiyorum çünkü. Kendisi de bu arada benim telefona bakıyor. Alın bakın Abdurrahman'a. <laughs>
Şimdi ben kendi kanalımı buldum.
Evet bulduysan ne yapalım biz yani? Şarkı aç oynayalım bir de. Spotify'dan bir şey aç. Aha kendisini izliyor çocuk. Bakın bu arada kendisini izliyor YouTube kanalında. Kendisini izliyor. Kaç abonem var Kerem?
11 abone. Lütfen siz de abone olunuz.
Çocuğum var. <laughs> Para babası olacak çocuk abonelerden.
Para babası mı?
Oğlum lan Roblox'ta oynarken Dopme'de söyleriz bari. Ne yapıyorsun lan?
Lan niye Rico ile oynadın?
Ben ne yapayım, Rico ihtiyacımdı.
Frank'le oynayacağım.
Gel lan maymunka. Bu arada Adopt Me'de maymunum var. İsteyen bensin. Beleş. Tabii ki unicorn verirseniz. Unicorn vermeyene yok.
Ya Unicorn kim verir ki lan? O efsanevi, diğer kişi Ender. Kim verir lan?
Bok verirler. Bu arada evde tekiz. Bir tek dedemiz var.
Dedi.
Aynen.
Ya.
Daha daha. Bu arada sonra Adopt Me videosu çekelim mi Kerem?
İlk Brawl Stars'ımızı biz bir çekelim.
Aynen. Arkadaşlar sen çekelim mi çekmeyelim mi? Bence çekelim. Sence?
Çekelim.
<laughs> Sen ne demiştin deli otistik taklidinde? 5 saat oynayalım mı demiştin? Nasıl demiştin?
5 saat. Tablet oynayalım hadi.
5 saat tablet oynayalım. 5 saat, 5 saat.
Otistikler hani çok tablet oynar ya arkadaşlar.
Evet çok tablet oynuyorlar. <laughs> Böyle 20 saat oynuyorlar.
Eline bir verseniz otistiğin günde bitirir.
Ne diyorsun sen otistik otistik valla. Bak böyle saldırıyor. Böyle saldırıyor.
Lan saldırmıyor lan otistikler.
Bok sallanmıyor ya. Lan ne yapıyorsun?
Bu şey de.
Gol yedik ya. Çık yanımdan çık, sen uğursuzsun.
Lan. Arkadaş şu Kero'ya bir şey deyin. Yemin ederim bir şey deyin şu Kero'ya.
Lan yenileceğiz ya. Bu ne?
Senin hesabına bakacağım. Senin hesabına bakacağım.
Kerem değil.
KB Kerem diyorum ben senin hesabına.
Kerem Koca Türk.
Sen Kerem Koca Türk'ten mi atıyorsun videoyu şu an?
Evet. Kanalım ünlü oldu ya.
Bu mu?
Brawl Stars oynayacağız. Ya o sen çıkartma videom.
Bu mu?
Hayır.
Aman da yayınlanmıyor. Aha. Spor çıkartma taklidi şeyi.
Ya çıkmıyor.
Sen denedin mi onu?
Deniyorum kaç kere, Sprout çıkmıyor.
Bakayım arkadaşlar.
Yalan söylüyorlar.
Arkadaşlar şu an izliyorum.
Sprout çıkmıyor.
Kerem'in hesabı Kerem Koca Türk yazın, onun iki altına gelin bak görürsünüz. Sprout çıkartma taktiği yazıyor orada. Bakalım. Kerem sen kaç aydır deniyorsun bu oyunu? Ay bunu Sprout çıkartmayı bundan.
Benim de Sprout çıkartma taktiğim var.
Nasıl? Arkadaşlar söylememiz için 100.000 abone olmamız lazım değil mi Kerem?
Lan ne 100.000'den kastediyorsun oğlum sen?
O zaman 2000.
Arkadaşlar beni bir 500 abone yapalım ya.
Aynen lan. Çocuğu yapın.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayanlar lütfen kanalıma.
Arkadaşlar ben de Berat Ali'nin hesabını çaldım bu arada.
Hesap çalmıyoruz ki.
Yok ya, benim bir tane bilgisayarımı ondan çaldım.
Bu kısmı sileceğim. Vallahi.
Ay ya benim kafa gitti, ben çalmamıştım. Benim bir tane arkadaşım çalmıştı ya Kerem. Unuttum ben.
Tamam zaten ben senin çalmayacağını biliyorum ki. Biz hesap çalmıyoruz ki.
Ha çalmıyor. Berat Ali'nin hesabı çalınır mı lan?
Arkadaşlar birisi Berat Ali'nin hesabını çalmış.
Berat Ali bizi dün aradı. Mesela.
Aramadı. Ne sallıyorsun sen? Mesaj yazdı.
Evet mesaj yazdı. Yazdı ki benim hesabım silindi, siz mi çaldınız dedi. Yo biz çalmadık dedim. Biz öyle bir şey yapmayız dedik. O da he siz yaptınız biliyorum dedi.
Yok biz yapmadık.
Yani Berat Ali görsün, duysun bunu. Hani Berat Ali de görsün ki inansın bize yani.
Kerem. Şarkı açayım mı? Şarkıyla daha iyi olur mu?
Açma.
Neden? Senin sevdiğim şarkı.
Gol attım.
Kerem Reymin Leyla şarkısı ister misin?
Yok yok, geç gerek yok. Biz oyun oynuyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.
Bu kadar. Yeter.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız lütfen olun.
Şimdi Roblox videosu geliyor.
Like atmadıysanız da atın. Lütfen. Sizi seviyorum. Görüşürüz.